Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi bebeklerim okuldan eve dönüyor. Ve de onuna kadar da gece rutini yaptık. Hadi başlayalım. Hey, ben bebekleri aldım. Çocuklarım kenarda oynuyorlar. Alabilirsiniz siz isterseniz. Aa, çok teşekkürler. Yavrularım. Eve gitme zamanı hadi. Bakalım sen. Aa, sen mi kaymak istiyorsun? Hadi kay. Kay kay kay. <laughs> Ay düşme. Adım adım emekliyor. Alamıyorum seni, kucağıma almam lazım. Bugün eğlenceli bir gündü. Nasıl? Şimdi arabaya geçelim. Arabaya bininceler. Arabaya bindik. Zaten çantaya bagaja koyduk. Hadi gidelim. Aa, bir tane çiçek var. Sütten alalım mı? Evet. Bir buket alsak da böyle olsun. Senin bu olsun. Oo, bana ver. <laughs> Oh, mis gibi kokuyor. Ay, gidelim. Stardust seriye gidinceler. Er, er. Çıkardık, ben kapıyı açayım. Giremiyorum. E, e, yapamıyorum bu işi. Kapatalım. Ay ay arabam gidiyor. Üf. Bir şey sorun değil. Hemen çocuk indirmem lazım. Ben de pazardaki çantalarım sizdenin. Şuradaki alayım. Oh, çanta burada. Bu çantada ne? Onlar eve gelinceler.
Eve geldik. Eve geldik. Evet evet. Hey aileciğim dur. Aa, şimdi ben şu bebeklerin üstünü değiştireceğim arkadaşlar. Çocukların üstünü değiştirince devam edecek.